Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tunus işi motiflerimizi örerek birbirine nasıl birleştireceğimizi göstereceğim. Bakın burada ilk önce ilk motifimizi tek olarak çalışıyoruz. Daha sonra yanına ördüğümüz motifi örerken birleştiriyoruz. Şöyle yakından gösterecek olursam, ayrıca dikmeye uğraşmaktansa bu şekilde birleştirerek düzgün bir görünüm elde ediyoruz. Bakın burada da yine örerek birleştirdiğim kutucuklar var. Gayet düzgün duran bir görünüm. Hem de motiflerinizi ipinizi kırmadan, burada ilk beyaz motifimizi tek olarak çalıştım. Daha sonra buradan başlangıcımı yaparak birinci ve ikinci motifimi ipimi kırmadan devam ettim. Şimdi nasıl olacağını sizlere de anlatacağım. Şuradan bakın en alttan çektiğimiz zincirin içerisinden batıyoruz. İpimizi buradan bağlıyoruz. Ve kaç ilmekli motif yapacaksak, ben on dört ilmekli yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Zincirimi çektim. Şimdi zincirimin her bir zincirimin içerisinden birer tane ilmek çıkaracağım. İlk sıramın ilmeklerini dizdim. Şimdi burada da ilk sıradayız. Kenardaki saç örgüsü kısmından bakın tek şişimi geçirdim. Hemen şuradan batıyorum. Bir ilmek aldım ve bu ilmeği ilk ilmeğimin içerisinden geçirerek bağladım. Ve diğer ilmeklerimi toplamaya başlıyorum.
Yine ilmeklerimi alarak devam ediyorum. Son ilmeğimi de bakın bu kenardaki ilmeğimi de alıyorum. Yine ilmeklerimizi şişimizin üzerine hazırladık. İlmeklerimi tamamladım. İkinci sıramın ilmekleri olduğu için burada da ikinci sırayı takip ediyoruz. Ve en sondaki saç örgüsü kısmının altından geçirdim şişimi, ilmeğimi alıyorum ve ilk ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Tekrar ilmeklerimi ikişer ikişer toplayarak kapatıyorum. Bir kez daha tekrar edelim. İlmeklerimi almayı tamamladım. Bakın bir, iki, üçüncü sıramızın ilmeklerini aldığım için burada da bir, iki, üçüncü sıramızı takip ediyorum ve kenarındaki saç örgüsü kısmının altından geçiyorum. İlmeğimi aldım. Bu almış olduğum ilmeği ilk ilmeğimin içerisinden de geçirdim ve ilmeklerimi iki iki toplayarak kapatıyorum. Bakın birleşim yeri bu şekilde. Arkadan da gayet düzgün. Herhangi bir kabarıklık yok. Düzgün bir şekilde ilerliyoruz. Bu motifimizi diğer motifimizin hizasına kadar, mavinin hizasına kadar tamamlayalım ve beraber devam edelim. Motifimi tamamladım. Şimdi ilk ilmekten ilmeğimi alıyorum. Tığımızın, şişimizin üzerindeki ilmekten de geçiriyoruz. Buradan ilmeğimizi alıyoruz. Diğer ilmekten de geçiriyoruz. Yani kaydırma yöntemi yapıyoruz. Tığ işinde olduğu gibi. Bu yöntemle tunus işimizi de tamamladığımız zaman örgülerimizde düzgün bir görüntü elde ediyoruz. Bakın.
Bütün ilmeklerimi bu şekilde kaydırarak beyaz motifimin son ilmeğine kadar geleceğim. Ve son ilmeğimizi de alıyoruz. Şimdi bu son ilmeğimi tığımın şişimin üzerinde bırakıyorum ve buradaki ilk ilmekten başlayarak ilmeklerimi alıyorum. Son ilmeğimi de aldım. Burada beyazdaki bir ilmeği bırakmamın sebebi birleştirirken şu kenardaki ilmeğimiz de bir ilmek. Normalde saydığımız ilmeklerimizin içerisinde ama birleştirirken burayı biz yok ettiğimiz için bir ilmeğimiz eksilmiş oluyor. O yüzden burada ipimizin kendi renginde olan son ilmeği de bırakıyoruz. Son çıkardığım ilmeğim ve buradan ilk ilmeğin geçiyorum bak saç örgüsü kısmından ve birinciden de geçirdim. Şimdi ilmeklerimi iki iki topluyorum ve sıra başına geldik. Yine ilmeklerimizi alıyoruz. Bir kez daha burada beraber yapalım. İlk motifimizde başlarken sayısının kaç ilmek başlayacaksak motifimizi bir tane motif ilmek fazla başlayalım. Kenara birleştirmeye gideceği için. Bakın kenardan ilmeğimi çıkardım. İlk ilmekten geçiriyorum. Ve bütün ilmeklerimi şimdi iki iki toplayarak sıra sonuna geleceğim. Arkadan görüntüsünü de Gösterecek olursam buradan hafif bir kabarıklık oluyor. Diğer taraflarda zaten dikini olanlarda herhangi bir kabarıklık yok. Bu şekilde birleştirmiş olacağız. Bu motifimizi de mavinin hizasına gelene kadar tamamlayacağız. İkinci beyaz motifimi de tamamladım. Yine ilmeklerimi kaydırarak bakın son ilmeğime geldim. Bu ilmeğimizi bırakmayı unutmuyoruz. Bu beyaz ilmeğimiz beyazın hizasında kalacak ve mavi motifimizde yine ilmeklerimizi almaya başlıyoruz. Bütün ilmeklerimizi alalım. Bu motifimizde tamamladığımız zaman bir, iki, üçüncü motifimiz, bakın bir, iki, üç. Yani buradaki başlangıçtaki kaçıncı motifimizse burada da en son o aynı sayıya ulaşmış olacağız. bir, iki, beyazı da üç olarak gitgide artacak. Motifinizin büyüklüğüne göre istediğiniz ebatta hazırlayabilirsiniz. Bu kısmı bu şekilde bırakacağım şimdi. Daha sonra eksiltmeye nasıl başlayacağımızı anlatacağım. Diyelim ki battaniyenizi yaptınız. üç motifli battaniye istiyorsunuz. üç motifinizi tamamladınız. Şimdi başlangıcımızı buradan yapmıyoruz. Şuradaki motifimizden, motifimizin üst sırasından başlayacağız eksiltmeleri yapmak için. Bakın burada küçük bir parça çalışmıştım. Önce tekli motifimi çalıştım. Daha sonra ikiliyi tekrar eksiltmek için motifimin buradaki ucundan değil buradan başlangıç yaptım. Şimdi uygulamalı olarak size de anlatacağım. Üçüncü motifimi de tamamladım. Şimdi eksiltme nasıl yapacağımızı anlatacağım. Burada bakın saç örgüsü kısmından geçirdim tek şişimi, ilmek çıkarıyorum ve ilk ilmeğimi bu boşluktan aldım. İpimi buraya sabitliyorum. Bu birinci ilmeğim. Yine beyaz motifimden normal ilmeklerimi sırasıyla almaya başlıyorum.
Son ilmeğimi de aldım. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum ve geçiriyorum. Bu şekilde buradaki anlattığım şekilde yine motifimizi tamamlayacağız. Bir motif buraya, bir motif buraya. Yani iki tane mavi çalışacağız burada olduğu gibi. İki maviden sonra en uç kısma beyaz çalışacağız. En kenardan buradaki maviyi başladığımız gibi başlayacağız beyazımızı mavinin bitim noktasından ve bir kutucuk sadece beyaz öreceğiz, bitireceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz videoma like atmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.